Herkese merhaba. Bugün Tayland'da çamaşırları nasıl yıkatabileceğinizle ilgili kısa bir video çekmek istedim. Elbette laundry service'lara gidip orada da çamaşırlarınızı bırakabilirsiniz ki ben ilk gittiğimde öyle yapıyordum uğraşmamak için ama böyle yerler de var. Bakın şurası benim kaldığım ev. Burası da hemen e, yıkama yeri aslında. Burada şöyle makineler var. Altlı üstlü e, yıkama ve kurutma makineleri. Şimdi önce buraya geldiniz. Çamaşırlarınızı ben mesela kirli, e, şey renkleri buraya, beyazları buraya attım. Zaten iki üç parça bir şeyim var. Yani iki üç parça bir şey için çok mantıklı değil ama yine de yapacak bir şey yok yani. Sonuçta buradayız. Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan parayı veriyoruz. Ve bize sonra buraya geliyorsunuz. İstediğiniz deterjan çeşidini seçiyorsunuz işte. beş bahtı sanıyorum. Seçiyorsunuz. Mesela iki tane alacaksınız ya, seçtikten sonra şuradaki butona basıyorsunuz. Buradan parayı attıktan sonra size zaten istediğinizi veriyor. Zaten hangisinin olduğu da burada zaten şeyleri var, markaları. Ee, dediğim gibi basıyorsunuz, alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. forty. Okay. Makineleri dediğim gibi ben iki tane beyazlar ve renkler için aldım. İki makine. Üstte de zaten görmüş olduğunuz gibi sıcak ve normal suların fiyatları farklı. Çok sıcak su elli baht zaten. Sonra buraya geldikten sonra buradan parayı atıyorsunuz tek tek ve makine çalışıyor. Yaklaşık otuz altı dakika mıydı? otuz beş dakika mı neydi? otuz beş dakikada tüm işlemler hallolmuş oluyor. Ardından aşağıdakileri alıp yukarıya kurutma makinesine atabilirsiniz ya da kendiniz balkonunuzda da kurutabilirsiniz. Kafanıza göre yani. Tayland'da çamaşır yıkama bu şekilde aslında. Çünkü ben çok geziyorum ve illaki çamaşırlarımız kirleniyor. Ben bu şekilde bu sefer bir çözüm ürettim. Zaten burada yaşayan insanların birçoğu da bu şekilde hareket ediyor. Genelde evlerde çok çamaşır makinesi olmuyor. İnsanlar biriktiriyor ve buraya gelip burada toplu bir şekilde yıkatıyor. Zaten on üç kiloya kadar bunlar yıkıyor. Daha büyük makineler de var bu arada. Daha büyük ne diyeyim dükkanlar da var. Oralara da göz atabilirsiniz. Yani çok fazla kıyafetiniz varsa Ya ben tek olduğum için yani makinelere sığmıyor bile. Küçücük bir şey zaten ikisi de. Ama yine de yapacak bir şey yok. Üstte de zaten kurutmanın fiyatı da var. kırk bahta da kurutabilirsiniz. Ekstra on dakikalık, ekstra on dakika kurutmak için de bir on baht daha atmanız gerekiyor. Ve eğer kredi kartı gibi bir şeyleri ödemek isterseniz de burada zaten cihazları var. Buradan da kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Bir hafta, iki hafta falan geliyorsanız hiç bununla uğraşmayın. Benim bu videoyu çekme sebebim daha uzun süreli burada konaklamak isteyenlerin nasıl hareket edebileceğiyle ilgiliydi. Kurutma makinesine de yine kırk baht verdim. Bu da kırk dakika sürüyor. kırk dakika sonra, e, kıyafetlerim kurumuş halde alınacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.